Merhabalar, bugün sizlere yeni ürünümüz olan Movfast T S X Android el terminalini tanıtmak istiyorum. dört inç bir ekrana sahip. Önünde bir tuş takımı mevcut. Sağ yanda, sol yanda ve ortada barkod okutma tuşları bulunuyor. Ürünümüzün bir okuyucu performansına bakalım. Birkaç farklı barkodumuz var. Q R da okuyabiliyor aynı zamanda. Yaklaşık barkodun boyutuna göre otuz kırk santimden çok rahat okuyabiliyor. Cihazımız Android on bir versiyon, üç gigabayt RAM, otuz iki gigabayt ROM var cihazımızda. Dediğim gibi iki D okuyucusu mevcut. Bir de ses testi yapalım. Güzel bir hoparlörü var. Zaten barkod okuyucuda da bu belli oluyordu. Sizlerin satışları için ürünümüzü hazırladık. Fiyat bilgisi için tarafımıza ulaşabilirsiniz. Kolay gelsin.